Bugün sizlerle birlikte öfke kontrolünü nasıl sağlayacağız onu konuşuyor olacağız. Öfke normal duygulardan biridir. Hiç öfkelenmemek diye bir şey söz konusu değildir. Ancak dışarıya agresyon, yani başkalarına zarar verme olarak yansıtıldığında sorun olmaktadır. Öfke de diğer duygularda olduğu gibi fizyolojik belirtiler görülür. Kalbimizin hızlanması, terlemesi ya da yüz kızarması, kalp sıkışması gibi belirtiler eşlik etmektedir. Hayal kırıklığına uğradığımızda, planladığımız bir şey gerçekleşmediğinde ya da aniden gerçekleşmesini planladığımız bir olay karşısında olumsuz gelişen şeyler olduğunda ve bu durum bizi felaketleştirdiğinde bu bizi öfkelendirebiliyor. Öfkenin doğru bir şekilde dışarıya nasıl vuracağını anlamak hem de nasıl öfkelendiğimizi tespit etmek gerekir. Bizi hangi olaylar neler öfkelendirir? Ne tür kişiler tarafından öfkeleniyoruz? Ya da etraftan bize bak yine öfkelendi dediklerinden o anda ne oluyor, ne bitiyor? Bunun farkında olmak, ne olduğunu fark etmek bizim için önemli. Bu olaylar gerçekten bizi neden öfkelendiriyor? Bizim bu olaylarda asıl algıladığımız şey ne? Nasıl bir tehdit algılıyoruz? Ya da bizim için ne olup ne bitiyor da biz bu olaylara öfkeyle karşılık veriyoruz. Bu olaylara karşılık verdiğimiz öfkeyi neden kontrol edemediğimizi ve neden agresyon gösterdiğimizi anlamak oldukça önemli. Bu öfkelendiğimiz anda işe yaramayabilir. Ancak bunu öncesinde tespit etmek yine o ana benzer bir durum yaşadığımızda ya da o an tekrardan gerçekleştiğinde öfkemizi kontrol altına almak açısından oldukça önemli. O an öfkelendik, hemen anında karşımızdaki kişiye hislerimizi söylemek zorunda değiliz. Bir nefes almak, bir ara vermek, bir mola vermek hem kendiniz için hem de karşı taraf için iyi olacaktır. Oda değişikliğine gidebilirsiniz, mekan değişikliğine gidebilirsiniz. Beden hareketlerinizi kontrol edebilmek, öfkemizi bedenimizde nerede hissediyoruz? Elimizde, başımızda. Bunun farkında olmak yine agresyonun önüne geçmesini temellediğimiz şeylerden birisidir. Gerektiğinde kendi öfkemizle mizah yapabilmeyi öğrenmek en iyi yöntemlerden biridir. Çok öfkelendik, şu an çok öfkeliyiz. Aklımıza bizi mutlu eden, bizi huzurlu bir yere götürecek bir şeyler düşünerek ya da eğer imkanımız varsa o anda bir video izleyerek kendimizi rahatlatabiliriz. Yine gevşeme egzersizleri, nefes egzersizleri öfkelenme konusunda baş etmede en önemli yöntemlerden birisidir. Konuyla bağımsız birisiyle konuşmak öfkeyi azaltır. Konu ile duygularınızı paylaşmak, bize karşı tarafsızlığını koruyacak birisiyle konuşmak, kendinize ve öfkenize eleştirel bir gözle bakmanıza yardımcı olacaktır. Öfke doğal ama kontrol edilebilir bir duygudur. Yaşanması gereken ama ifade edilme tarzının kendimizin seçeceği, nasıl dile getireceğimizi kendimizin seçeceği, dolayısıyla da kontrol etmeyi öğrenebileceğimiz bir duygudur.